Can Ataklı kanalının değerli izleyenleri bir cumartesi sabahından daha hepinize merhabalar. Değerli ekonomist Onur Çanakçı ile her hafta olduğu gibi bu hafta da birlikteyiz. Söyleşimizi yapacağız. Haftayı değerlendireceğiz. Kendisi yayın konuğumuz oluyor.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum. Herkese de güzel bir hafta sonu olsun.
Teşekkürler. Teşekkürler sevgili Onur. Bir haftayı daha geride bıraktık. Bu haftanın analizini senden duymak istiyoruz. Evet, biraz daha ortalarsan daha iyi, evet. Biliyorsun Merkez Bankası sürekli ard arda faiz sabit tutuyor. Çeşitli yorumlar var bunun üzerine. Neden sabit tutulduğu ile ilgili. Sabit tutulması doğru mu yanlış mı? Bu konuda Türkiye'ye etkilerini senden dinleyebilir miyiz?
Şimdi enteresan bir oyun oynuyorlar. Yani şöyle söyleyeyim. Rasyonelleşme adına indirilmemesi lazım. Neden? Çünkü şu anda Türkiye'nin mevcut düzenine baktığımızda o enflasyonun aylık artışı 2'nin altına düşmeden, 2'nin altı diyorum da hani milletin senelik enflasyon hedefi zaten 2. Biz aylık enflasyon hedefimizin 2 olmasından bahsediyorum. 2'yi yakalamadan herhangi bir şekilde bizim faiz indirmemiz doğru değil. Bu kadar basit. Normal şartlarda. Ama bir taraftan da piyasanın bir gerçeği var. İnsanlar artık hakikaten kitlenme durumunda. AKP iktidarı geldiği günden bugüne kadar kredi ve kredi ürünlerinin milli geliri oranı 1.8 iken şimdi %18'e çıktı bu. Yani AKP iktidarı dedi ki kardeşim ben size hak ettiğiniz parayı veremem. Size hak ettiğiniz parayı vermeyeceğim için de siz kredi ve kredi ürünleriyle kendinize bir şekilde takviye yapın dedi. Ve uygun faizle insanları uygun krediye alıştırdı. Ve bunun neticesinde de şu anda insanlar bunu bekliyor. Adam diyor ki şimdi geçen ay konut kredilerinde patlama var. Konutlarda patlama var. Neden patlama var? Çünkü kimsenin enflasyonun düşeceğine dair bir beklentisi kalmadı. Kalmadığı için de millet diyor ki ya nasıl olsa bunlar öyle veya böyle faiz indirecek ki Sayın Cumhurbaşkanı dün açıklamasında da böyle bir inceden geçti. Hani faizle ilgili işte faizi işaret etti gene. Bu da uzun zaman sonra Cumhurbaşkanı'nın ekonomiye bir şekilde bir yorumu oldu. Ama aşağı yukarı geçen senelerde yaşadığımızdan çok uzak değildi. Yani faizin düşmesiyle alakalı aslında. İnsanlar diyorlar ki yani bir evi alalım. Şu andaki mevcut faizden alıyoruz ama 2 gün sonra faiz düştüğünde biz bunu yapılandırmasını bitireceğiz. Yapılandırma yapacağız. Kiralar artacak. Oradan aldığım kirayla da banka borcunu kapatacağım.
Söylenen bu. Yani insanlar artık kendi başının çaresine bakmaya çalışıyorlar. Enflasyon insanlar hala enflasyonun altında erimeme adına konuta sığınıyorlar. Yani
Evet.
ama dediğim gibi şimdi yani neresinden baksan elinde kalacak bir sistem var şu anda Türkiye'de. Yani iyileşme adına ya pazara gidiyorsun, 3 tane domates var. Bir tanesi çürük domates, bir tanesi daha az çürük domates, bir tanesi çürük olmayan domates. Çürük olmayan domates 45 lira, 50 lira, öbürü 30 lira, öbürü 15 lira veya 10 lira. Ya bunu
Yanlışın var Onurcuğum bu konuda. Bu 99 lira domates. Biliyor musun? Bir kilo domates.
ya o şey, yani işte yerine göre değişiyor. Pazardan bahsediyorum. Ben kendi gördüğümden bahsediyorum.
Hı hı.
15 liraya çürük domates, 25-30 liraya biraz daha iyisi, işte 45-50 liraya da düzgün doğru yenebilecek bir domates satıyorlardı bundan birkaç gün önce.
Hı.
99 liraya da denk gelmedim. Zaten en kötü sebze meyve 50-60 liradan başlıyor. Bu hayat pahalılığında şimdi şu var. Sizin yeniden değerleme artışınız ne kadar? 44-60. 44-60 yeniden değerleme artışınız var. Peki insanlara ne zam yapacaksınız? Hedeflenen enflasyon üzerinden. Ya hedeflenen enflasyon üzerine zam yapıp da madem sen enflasyonuna, hedef enflasyonuna bu kadar çok güveniyorsun, o zaman yeniden değerleme artışında hedeflenen enflasyon üstünden yap. %44.60 değil de 17 üstünden yap. 17,5 üstünden yap. Madem çok güveniyorsun. Ama alacağına bir şekilde şahin olan iktidar vereceğine hiç görmezden geliyor.
Cimri kesiliyor.
Şimdi onun için de hani anlatacak çok şey var, söyleyecek çok şey var. Çünkü hakikaten artık şey gitti, yani mızrak sığmıyor artık çuvala. Hani sığmıyor. Neresinden bakarsan bak sığmıyor. Saçma sapan bir öngörü durumları söz konusu. Zaten bu kurum burada kalması en büyük saçmalık. Yani şimdi ya bazı aklı evveller var. Şimdi ben burada bu isim söylemek istemiyorum. Hani şeyin altına yorumlar yazıyorlar, programın altına da. Yani hakikaten birkaç tanesini de savcılığa verdim zaten. Hani hakikaten akıl mantık işi değil. Hani baktığın ya ne önemli değil yani, işte kendi zekasıyla, hani olmayan zekasıyla bazı aklı evveller yorum yapıyorlar.
Ne gibi? Hı hı. Hı. Hı.
Hakikaten bizim izleyenlerimiz çok kıymetli, çok değerli. Ama araya bazıları karışıp her programdan sonra mutlaka yorum yapıyor. Ve bunların bazılarını zaten savcılığa verdim ben de. Yani kardeşim ben burada kendim için yapmıyorum bunu. Bu söylemleri, yorumları kendim için yapmıyorum.
Herkes için yapıyorum. Bu eleştiride bulunan yapıcı eleştiri başım gözüm üstüne. Hani der ki mesela siz 44-60 dediniz ama bu 44-60 değil, yeniden değerleme artışı 36-40 örnek veriyorum.
Hı hı.
Veya böyle söylediniz ama burada böyle olması daha iyiydi. Başım gözüm üstüne. Ama her programdan sonra oğlum izleme o zaman. İzleme. Git başka kanalları izle, yandaşları izle, havuz medyasını izle.
Onların görevi o yalnız.
Oğlum burada duyacağınız şeyler piyasanın gerçekleridir.
Onların görevi o.
Canın da yansa, hoşuna gitmese de gerçek bu. Ya bunu senin kardeşin için de söylüyorum. Oğlun için de söylüyorum, kızın için de. 25 sene boyunca Osman Gazi Köprüsü'nün parası cebinizden çıktığında ne demek istediğimi anlayacaksın. Bugün yaptığın trollük içinde evlatların senin yüzüne tükürecek. O günün şartlarıyla eğer derse ki eğer yaşıyor olursan hala çoluk çömbeleğinde olursa diyecek ki puh dedi Allah belanı versin seni. Bunu söyleyecek sana. Çünkü bugün söylediğimiz şeyler benim şahsım adına değil kardeşim. Benim şahsımla alakalı değil. Ben herkes için söylüyorum bunu. Herkes için. Söylediğimde bir yanlışlık varsa zaten dezenformasyon yasası gereği yalanlarlar. Ben de özürümü dilerim. Ama yok öyle bir yalanlama. Yıllardır gelmedi. Yıllardır böyle bir yalanlama gelmedi. Onun için de bu kadar kıymetli bir izleyen kitlesinin arasına girip de sırf konuşmak için, sırf laf olsun diye bu tarz şeyleri yazan insanları ben zaten savcılığa veriyorum. O ayrı mesele. Ama buradan da gerçekten bir dahaki sefer ifşa edeceğim.
Doğrusunu yapıyorsun.
İsmen de ifşa edeceğim. Hani o aklı evvelleri var ya araya karışanlar, onları ifşa edeceğim.
Hodri meydan.
Hani mercimek kadar beyni olmayan insanlar, tamam mı? Kalkıp da bu hakikaten düzgün kitlenin arasına girip huzursuzluk çıkartıyorlar. Ya böyle bir şeye müsaade etme. Admin'in de müsaade etmemesi lazım. Engelleyin kardeşim. Engelleyin yani. Engellensin. Ne katıyor ki bunlar? Bu programa ne katıyor?
Doğru diyorsun. Sadece ortalık karıştırmaca.
Yani ne katıyor? Sadece oradaki
Onlar görevlerini yapıyorlar ama.
insanların, tabii canım troll bunlar. İnsanların programa kafasını verip dinlemesini bir şekilde engellemek adına saçma sapan şeyler yazıyor.
Hı hı.
İnsanlar onlara laf yetiştirirken konuyu kaçırıyor ya. Adamlar aldığı talimatı yerine getiriyor işte.
Öyle.
Trollük yapıyor. Bir dahaki sefer isimlerle ifşa edeceğim. Onu da söyleyeyim yani.
Tamam. Tamam.
Çünkü bu bizim izleyen kitlemiz son derece aydın ve düzgün bir kitlemiz var. Bu kütlenin arasına giren çürük elmaları da ayıklayacağız. Bu kadar basit. Admin de engelleyecek. Bıkmayacak engellemekten kardeşim. Bıkmayacak yani. Biz nasıl program yapmaktan bıkmıyorsak, aynı şeyleri söylemekten bıkmıyorsak admin de bir şekilde engelleyecek kardeşimiz. Şimdi gelelim konulara. Şimdi burada demin lafı geçti diye söylüyorum. Osman Gazi Köprüsü var ya, 818 milyarlık Merkez Bankası zarar yazdı. Kur korumalı mevduattan mütevellit 818 milyar zararla 17-18 tane Osman Gazi Köprüsü yapıyordu.
Bak düşün ya. Ya şu söylediğim şeyi hepimizin çoluğu, çocuğu, torununu ilgilendiriyor ya.
Çok.
Ben diyorum ki emekli maaşlarına 44-60 üzerinden, değerleme artışı üzerinden siz kendi alacaklarınızı arttırırken emekli ücretlerini de diyorum aynı oranda arttırsın veya hedeflenen enflasyon üzerinden artacaksa eğer bizim emekli ve emekçimizin asgari ücretlinin geliri, o zaman diyorum yeniden değerleme de hedeflenen enflasyon üstünden olsun. Bunu söylüyorum. Adam şimdi buna bana küfür eder muhtemelen. Der ki sen ne anlarsın? Tamam kardeşim ben anlamıyorum. Önümüzdeki yıllarda zaten senin ne anlattığını da hep beraber göreceğiz yani. Klavye hokkabazları. Bazıları geliyor böyle klavye hokkabazlığını seviyor.
En kötüsü ne biliyor musun sevgili Onur?
Çünkü bak bir dakika benim hayır işi bilmekle bak işi yok.
İşi bileni öğretmeye çalışıyorlar. Sen işi biliyorsun, bir de gelip sana maval okuyorlar.
Orası da değil. Hani mütevazilikten şey yapmayız hiçbir zaman. Yani ben işi çok iyi biliyorum demiyorum. Tek farkım bizi şu anda karşımızda izleyen insanlardan tek bir farkım birazcık finansal okuryazarlıkla onlara şair burada demek istedi ki diye bunu anlatmaya çalışıyorum. Yoksa onlardan bir farkım yok. Aynı sıkıntıları çekiyorum. Aynı market pazardan alışveriş yapıyorum. Aynı vergileri ödüyorum. Aynı ÖTV'yi, MTV'yi ödüyorum. Hiçbir farkımız yok. Tek farkım onlardan bir tanesi de benim yerimde olabilirdi. Aynı uyarıları yapabilirdi. İnsanlar için, toplum için herhangi bir para, maddiyat gözetmeksizin bir şeyler yapmaya çalışan insanları bir şekilde takdir etmemiz lazım ya eleştirmek yerine. Hani eğer ben yalan yanlış bir şey söylüyorsam dezenformasyon yasası beni yalanlar.
Evet, doğru diyorsun.
Der ki Onur Çanakçı şu programda yanlış yalan bilgi konuştu der ve ben özür dilerim. Ama ben yıllardır böyle bir yalanlama almadım.
Sevgili Onur, insanların işine gelmiyor senin doğruları anlaşılır şekilde anlatman. Halkın anlayacağı şekilde anlattığın için sinir oluyor bazıları.
Bazıları. Bizim kitlemizde hakikaten böyle bir şey yok. Ama arada birkaç tane çürük elma var.
Hı hı.
Her programda baştan sona kadar da izliyor. Bu kadar da böyle zekalı problem var.
Gelirler, evet.
Hani baştan sona kadar da izliyor.
İzleyip gelir yazarlar.
Ondan sonra da her cümleye time code vererek yazıyor. Neyse çok da önemli değil. Yani hani bunu neye anlattık? Osman Gazi Köprüsü'ne girdim demin. 18-17 tane Osman Gazi Köprüsü'nün parası Merkez Bankası'nda Mehmet Şimşek dedi ki geldiği zaman göreve, kardeşim dedi kur korumalı mevduatın parasını ben dedi Merkez Bankası'na yıkıyorum. Neden? Çünkü bütçede bu gözükmesin diye. Bütçedeki bu zarar gözükmesin diye. Ondan sonra Mehmet Şimşek çıktı dedi ki kardeşim dedi bizim dedi bütçede açığımız var.
Evet.
Evet açığımız var kabul ediyoruz ama bu depremden dolayı olan açık. Kardeşim depremden dolayı olan açık 1 trilyon ki değil de hadi 1 trilyon geldiyse sen bir o kadar parayı zaten Merkez Bankası'na gönderdin. Yani bütçenin senin etkileyen kısmı sen zaten kaydırdın. Bu bir. İkincisi bilançoya göre Merkez Bankası ve Hazine yaklaşık olarak bilançoya göre 50-60 milyar civarında bir para alıyor. Merkez Bankası. Tamam mı? Bir para alıyor.
Hı hı.
Senin 818 milyarı mahsuplaşman yıllar sürüyor. Düşünebiliyor musun? Yani yıllarca biz bunun mahsuplaşması için bekleyeceğiz. Merkez Bankası'nın. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim kıymetli izleyenlerimize. Burada artık demin dedim ya, mızrak çuvala sığmıyor. Bugün bizim konumuz asgari ücret. Bugün bizim konumuz faizin artmaması, sabit kalması. Bugün insanlar krediye ve kredi ürünlerine mecbur bırakıldı. Bir şekilde mecbur bırakıldı diyorum. Bak, maaş yetmiyor. Bugün 4 kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı 70.000 TL. Ya 70.000 TL olan bir yoksulluk sınırının olduğu yerde bir sendika nasıl girip der ki kardeşim açlık sınırının altında asgari ücreti kabul etmiyorum ya. Ya bu bizi savunan, bu insanları, işçiyi savunan sendikalar bir şekilde şu yapmış olduğu hamleyle zaten diyor ki kardeşim ben seni değil ben işvereni savunuyorum diyor. Bu kadar basit veya işverenin savunması da önemli değil.
Öyle.
Kimi savunduğu da önemli değil. Ama bizi savunmuyor. Bunu çok iyi biliyorum.
Sevimli görünüyor bir yerlere.
Şimdi kalkıp da benim artık bununla ilgili tavsiyem şu. Evet, faiz düşerse ne olacak? İnsanlar zaten bunu kullanmak zorunda. En azından düşük maliyetle kullanır. Daha düşük maliyetle kullanır. Ama kimse kalkıp da 50'lik enflasyonun özür dilerim, faizin 20'lere düşmesini beklemesin. Veya 15'lere düşmesini beklemesin. Nas zamanı gibi olmayacak. Çünkü herkes tehlikenin farkında artık ya. Farkında. Bu ülkenin enflasyonu aylık. Fatih Karahan'la Cevdet Akçay şöyle bir şey söylemişti aylar öncesinde basın toplantısında. Biz dediler baz etkisini falan bilmiyoruz kardeşim. Biz dediler aylık enflasyon değerlendiriyoruz. Senelik enflasyon değil. Bu kadar basit, aylık enflasyon. Ve şu anda aylık enflasyon bizim 2,88. Bu ikilerin altına düşmeden herhangi bir şekilde faiz düşümü rasyonel değildir. Bu kadar basit. Rasyonel değildir. Dolarda bir kırılma bekliyor muyum? Hayır, beklemiyorum. Çünkü para olmadığı zaman bile doları canhıraş savunan bir şekilde yönetim şu anda bir elde en azından carry trade paraları falan varken doları serbest bırakmayacaktır. Neden? Çünkü bugün dolar artık öyle bir noktada ki kur korumalı mevduat var. Dışa bağımlı ekonomi olduğumuz için enflasyonun bağlı bulunduğu bir takım dinamikler var. Yani kur bizi çok yönden etkiler. Ama bizim hala paramız dünyanın en pahalı lirası, dünyanın en pahalı para birimlerinden bir tanesi bugün dolar karşısında. Neden? Çünkü tutuyoruz.
Ne yazık ki.
Mecburuz. Mecburuz. Şimdi o tutma karşı
Tutmasak ne kadar olurdu peki sevgili Onur? Tutulmasa tahminin neydi?
yani ne olacak işte adil değer nedir? İki ülke arasındaki enflasyon farkı. Atıyorum, örnek olarak söylüyorum. Amerika'daki enflasyon 2'dir.
Hı hı.
Bizdeki enflasyon 42'dir. Aradaki fark çıkar.
Hı hı.
O %40'lık enflasyon farkı da dolara eklenir. Yani ne kadar? 30 liraysa 42 lira olur. İki ülke arasındaki ilgili para biriminin geçtiği iki ülke arasındaki enflasyon farkı dolara eklendiğinde adil para birimi bulun.
Anladım.
Adil döviz birimi yakalanmış olur. Şimdi bugün böyle bir şey olduğunda Atıyorum 42'ye gelse 12 liralık bir artış, düşünebiliyor musun? Kur korumalı mevduatta nasıl bir fırtına yaratır? Yani 200-300 milyar, 400 milyarlık bir bütçe açığı yaratır.
Çok fena olur.
Bunu da göze alamıyorlar. Onun için ne yapıyor? Onu baskılıyor, bunu baskılıyor, şunu baskılıyor. Bizim artık baskılamayla falan hepsini bir kenara koyduk ama bari insanların hakkını verin kardeşim.
Nereye kadar?
Enflasyon eskiden de vardı. Bu millet enflasyona alışık. Bu millet yıllarca enflasyonla yaşadı. Hatta filmlere de konu oldu. Ama eskiden enflasyon oranında zam alıyorlardı. Eskiden iktidarı bir şekilde sorgulayan bir devlet anlayışı vardı. Şimdi resmen partili devlet gibiyiz. Devlet de AKP, iktidar da AKP'nin şeyi. O ağızla konuşuyorlar. Ya bugün TRT 22 senede 10.8 milyar dolar şey almış. Ne diyorlar o? TRT payı diyorlar ya. TRT payı almış.
Evet, evet.
Ya herkes Allah'ını seversen şu bizi izleyen kitlemiz, hepsine kıymetli izleyenlerimize sesleniyorum. TRT hakkınızı helal ediyor musunuz ya? Hani sanki gömüyor gibi oldu da. TRT hakkınızı helal verdiğiniz paraları helal ediyor musunuz ya? TRT izleyen var mı aramızda maç hariç? Ya maç olduğu zamanlar hariç aramızda TRT izleyen var mı? Hani burada TRT'nin kötülüğünden şeyinden değil. Ya açtığın zaman bakıyorsun ki tamamıyla bir iktidar propagandası yapıyor. Her şey süt liman, her şey mükemmel. Aa, teknoloji sanayide ilerlemişiz, sanayide coşmuşuz. İşte uçak sanayi, hepsi. Ya kardeşim bakıyorum. Yok öyle bir şey. Nerede? Varsa bize gösterin, gözümüzün içine sokun. Sokun o gözümüze sokun onları yani. Deyin ki biz bunu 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 yaptık deyin.
Propaganda yapılıyor dizileriyle, filmleriyle, her şeyle.
Ama önemli olan şu, Türkiye'de şu anda bizim ihtiyacımız olan şey algı değil, propaganda değil. Bizim ihtiyacımız olan şey enflasyon oranında iyileştirmelerin yapılması ve bunu ben daha önce de söyledim. Dedim ki kardeşim 39.77 10 ayda TÜİK enflasyonuna göre kayıp var. 39.77. Bu da yaklaşık olarak %40 desem aşağı yukarı TÜİK enflasyonuna göre. Tekrar söylüyorum, yanlış olmasın yani.
Hı hı.
TÜİK enflasyonuna göre %40'lık bir artış var 10 ayda. O %40'lık artışı sen önce maaşların telafisini yap kardeşim. 17 bin liralık asgari ücret şu anda 12.214 lira alım gücü. Sen önce bunu bir karşıla, telafi et. Ondan sonra zammı konuşalım tekrardan. Zamma daha gelme. Önce sen bizim kaybımızı bir karşıla. %40'lık kaybımızı karşıla. <coughs> Pardon. %40'lık kaybımızı karşıla.
Gerisine sonra bakalım.
Ondan sonra yapalım. Şimdi diyorlar ki işte Sayın Cumhurbaşkanı işaret etti, %44'lük artış mı olacak? İşte bugüne kadar dediler ki biz hiçbir şekilde, Sayın Cumhurbaşkanı da söyledi, AKP'liler de söylüyor, bakanlar da söylüyor, milletvekili diyorlar ki biz işte enflasyon karşısında ne emekli ne emekçi bugüne kadar ezdirmedik. Ya ben de diyorum ki siz bunu, Sayın Cumhurbaşkanı bunu uçakta söylüyor. Etrafında yandaş gazeteciler, ben de Sayın Cumhurbaşkanı'ndan bir vatandaş olarak rica ediyorum. Diyorum ki Sayın Cumhurbaşkanı, şu yaptığınız ezdirmedim dediğiniz konuşmaları bir pazarda, çarşıda bir milletvekilinize yaptırtın. Milletvekillerinizden bir tanesi çıksın desin ki vatandaşa biz sizi çarşıda hiçbir şekilde enflasyonun altında ezdirmedik bugüne kadar, ezdirmeyeceğiz desin.
İnsanların serzenişlerini, insanların yakarışlarını, insanların sıkıntılarını bir duysun, bir kulak versin. Bunu da size iletsinler ama mutlaka.
Evet.
Muhtemelen sizin bazı şeylerden gerçekten haberiniz yok. Size iletmiyorlar veya yanlış iletiyorlar. Türkiye'de şu anda pazarda, manavda ve çarşıda, bakkalda durum iyi değil. İnsanlar bugün parasızlıktan dolayı bugün bir şekilde ay sonu nasıl getireceğinin hesabını yapıyor.
Sevgili Onur,
Çocuklara sürekli bodur teşhisi konuyor. Çocuk nüfusunun yalnızca %12,5'u proteinle, etle beslenebiliyor. Çocuk nüfusun. Ben sosyolog değilim ama bunları artık görüyoruz, duyuyoruz yani. Şimdi bu kadar sıkıntı varken, meclis her şeye bir şekilde para buluyorken, kaynak sağlarken, kur korumalı mevduata, yandaşlara, ihalelere, oraya buraya 5 maaş alanlara para buluyorken ilköğretim öğrencilerine bir öğün sıcak yemek verilsin teklifi mecliste reddoluyor AKP ve MHP oylarıyla. Şimdi bu biraz artık hani iktisattan, ekonomiden ziyade bu biraz vicdani bir şey aslında. Neden? Bunu işte teklife getiren CHP. Ondan dolayı reddettik. Kardeşim böyle bir şey yok yani. Böyle bir şey yok. Böyle bu güzel bir şey değil. Bu doğru bir şey değil. Bakın eskiden insanlar işte İstanbul'da çocukları üniversite kazandığı zaman havalara uçardı. Oğlum okuyacak, doktor olacak, mühendis olacak, bilmem ne olacak.
öyleydi.
Lan şimdi bakıyorsun adam kazanıyor. Babası böyle elini kalmış kara kara düşünüyor.
Korkuyor aile.
Ben ne halt edeceğim diyor ya. Ben ne halt edeceğim? Hani ev tutmayı bırak. <coughs> Pardon, ev tutmayı bırak diyor. Yurtlar bile artık ateş pahası. Ben bir garip çoban, ben bir garip memur. Ben bu çocuğu nasıl İstanbul'a gönderirim de nasıl maliyetini karşılarım kardeşim diyor. Sosyal devlet anlayışı bu değil. Sosyal devlet anlayışı bu değil. Ondan sonra Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, diğer CHP'li belediyeler sosyallik adına, insanlara destek olma adına bir şeyler yaptığında vay bu işte yetkisinin dışına çıkıyor. Vay bu işte milletin gözünü boyamaya çalışıyor. Ya birileri yapacak. Bu kadar eleştirilen kent lokantalarının önündeki kuyruk vallahi de billahi de yüzlerce metre. Yüzlerce metre.
Öyle.
Niye insanlar 40 liraya boğazlarından bir sıcak lokma geçsin? Et yesin diye ya. Et yesin. Şimdi ben burada parametreleri söylesem ne olur, söylemesem ne olur?
Öyle öyle.
İşte 2024 bütçesi belli. 17 trilyon 731 milyar lira bir bütçe var. Bunun 2 trilyonu açık. 1.950 milyarı, 1 trilyon 950 milyarı faiz. 5.8 trilyonu cari transferler. Cari transferlerin içinde ne var? Dernek, vakıf, bilmem ne. Onlara aktarmalar. Ondan sonra sosyal yardımlar. Kime ne sosyal yardım gidiyor? Kime gidiyor kardeşim sosyal yardım? Kim denetliyor bunu? Kim denetimini kim yapıyor?
Kimin yan şeyine gidiyor bu?
Evet. Yapan yok.
İhtiyacı olanına gidiyor. Madem bu kadar sosyal yardım yapıyorsun, bu kadar intiharlar, bu kadar cinnetler neden oluyor? Bizim paralarımız nereye gidiyor? Bizim vergilerimiz nereye gidiyor? Yola gidiyorsa da bilmem nereye gidiyorsa da madem yola gitti neden yıllarca garanti veriyoruz? Bir havalimanı, İstanbul Havalimanı 10 milyar dolar maliyeti var. Bu adamlara biz alan kişilere 25 senelik garanti vermişiz. Ve buranın yaklaşık olarak senelik karı 2-3 milyar dolar. Yani hadi 2 milyar dolardan alsak 50 milyar dolar yapıyor. Yani biz 10 milyar dolara bitirmediğimiz bir yeri, kendi kaynaklarımızla bitirmediğimiz bir yer için bu vatandaş cebinden 50 milyar dolar ödüyor. E kardeşim şimdi sen buna eser mi diyorsun?
Ne yazık ki.
Ha sen buna memlekete faydalı bir iş mi diyorsun? Ondan sonra vay efendim bunlar vandal. Bu iktisat, ya ben iktisat fakültesi mezunuyum. Vallahi billahi var ya şu yaptıkları şeyin o iktisata giriş kitabı vardır böyle. Okula girer girmez böyle koltuğumuzun altına verirler iktisata giriş kitabı.
Hı hı. Eline veriyorlar.
O iktisata giriş kitabının ilk 50 sayfasını okusunlar. Bugün yaptıkları işin her şeyin yanlış olduğunu görürler ya. Ya vatandaşın huzuru için bu değil. AKP hadi devlet diyelim. AKP'yi devlet olarak demeyeyim de hani devlet anadır, devlet babadır ya. Bizim başka gidecek yerimiz yok. Bu insanların başka sığınacak bir limanı yok. Bizim devletten başka kimsemiz yok. Yani devletin bu insanları kucaklaması lazım. Devletin hop kardeşim demesi lazım. Bugün Ulaştırma Bakanı bugün diyor ki %300'lük faiz artış için kardeşim diyor ben herhangi bir şekilde buna müdahale edemem. Benim böyle bir yetkim yok. Bu diyor özel bir şey çünkü diyor. Ya böyle bir şey olur mu? Böyle bir şey olur mu? Yani sen kalkıp da telekomünikasyon şirketlerini karşına alıp da kardeşim ya siz dünyanın en kötü internetini en pahalıya bu insanlara yediriyorsunuz.
Oluyor Türkiye'de.
%300'lük ne demek enflasyon ya? Dediğinde ya senin savaş halindeki Rusya'dan çok daha pahalı internetin. Adamlar daha da güzel kullanıyor.
Haberim var.
Daha da kalitelisini kullanıyor. Ama sen kalkıyorsun bir şekilde insanlara burada vermiş olduğun hizmetin, kötü hizmetin karşılığında bir de %300 zam yapıyorsun. E buna durdurak diyen kimse yok mu? Yok. Adam diyor ki Sayın Bakan diyor, Ulaştırma Bakanı benim yetkim dahilinde değil diyor.
Yok.
Acaba kimin yetkisi? Onun kapısını çalalım. Ondan rica edelim vatandaş olarak. Yani bizim burada söylediklerimiz sürçülisan ettiysek gerçekten affola. Biz burada gerçekten insanların hak ettiği hayatı yaşamasını isterim gerçekten.
Estağfurullah.
Şimdi geçen gün internetteydi herhalde birisi bir şey yapmıştı, çok komik. Diyor ki emekli yaz diyor. Google'a şeyi bas görsellere. Çıkan fotoğrafları bir gör. Bir de retire yani işte İngilizce'de emekli yaz.
Yabancı.
Bir de o çıkan fotoğraflara bak. Hani ikisinin arasındaki farkı Google'da diyor görsellere yansımış durumda. Gerçekten de öyle. Bizde insanlar emekli olduktan sonra çalışmaya devam ediyor. Niye? Çünkü çocuğu okuyor.
Niye? Çünkü belki torununun bazı giderlerini karşılamak zorunda. Yani sözün özü bizim buradan seslenişimiz, haykırışımız gerçekten milletin kendisi için. Bugün siz üretim ekonomisine dönmeden, bugün siz tarlaya girmeden, bugün siz tarıma ağırlık vermeden, eski düzenimize dönmeden, eski düzen derken tarımdan bahsediyorum. Yani bugün Konya kadar, Konya Ovası kadar Hollanda'nın tarım rekoltesi bizim 3 katımız. Adamlar bizim 3 katımız ihracat yapıyor. Ve biz hala kalkıyoruz diyoruz ki tarımda çığır açtık. Ne çığırı kardeşim? Sen ekim yapılmadan önce bir gün önce kök ücrete %30 zam yapıyorsun. Bir gün önce, 2 gün önce. Böyle bir vicdansızlık olur mu? Bu yerli ve milli olmak değil. Bu gerçekten millete kötülük yapmaktır. Bu millet tarımdan para kazanmadığı müddetçe, bu millet tarımdan kendi ihtiyaçlarını karşılamadığı müddetçe, biz yediğimiz ekmeğin buğdayını, susamını, arpasını dışarıdan aldığımız, dışarıdan almak zorunda bırakıldığımız sürece ne yaparsanız yapın herhangi bir şekilde bu parametreleri değiştiremezsiniz. Yani faizi düşürmeniz, faizi ellemedik, şunu yaptık, bunların hiçbir önemi yok benim için.
Düzelme olmayacak.
Sanayide yapmış olduğunuz çalışma yok işte ne, yani ne yaptınız?
Evet.
Yani söyleyin, 20 sene önce sanayinin yani teknolojinin ihracat içindeki payı %3'müş, hala 3. Ne kattın kardeşim? 0,01 mi kattın? Nedir yani? Ne kattın? Ha ne kattın? Bize ne kattın? İhracat için, ihracatın içindeki teknolojinin payı için ne kattın bize? Söyle. İhraç ettiğimiz ürünler $1. Kilosu $1. Bunu arttır. Katma değer sağla. Daha fazla istihdam getir. Bak insanlar bu sıkıntılı dönemde işsizlik bir şekilde patlıyor. İşsizlik olduğunda adam bankaya borcunu ödeyemeyecek. Bir şekilde evinin kirasını ödeyemeyecek. Çocuğun okul parasını, servis parasını ödeyemeyecek. Ya bunun için ben de diyorum ki buradan bu kadar yakarışımın sebebi şu. İnsanlara gerçekten enflasyon oranında artış yapın. Enflasyonun da ne olduğunu söyleyin. Gerçek enflasyonun diyorum. Bu kadar basit.
Açık olun. Evet.
Çünkü siz bugün bir hastayı tedavi etmek için önce teşhis etmeniz lazım. Hastalığın ne olduğunu teşhis etmeniz lazım.
Öyle.
Siz bırakın teşhisi, tedaviyi, siz ortada bir hasta olduğunu bile kabul etmiyorsunuz. Diyorsunuz ne hastası ya? Nerede hasta? Hasta kim diyorsunuz?
Reddediyor.
Durum bu.
Diline sağlık sevgili Onur. Haftayı bize anlattın. Merkez Bankası'nın politikasını sabit tutmasını anlattın. Gayet net ve anlaşılır bir şekilde, herkesin anlayacağı şekilde anlattın. Bırak meyve veren ağaç taşlanır, taşlasınlar, laf söylesinler.
Ya ben kendimle ilgili benim kendimle ilgili bir derdim yok.
Onlar da işlerini yapıyor.
Bana söyleyeceklerini söylesin.
Biliyoruz.
Bunların söylediği ne ki? Ne tehditler, küfürler yiyorum her programlardan sonra. Bütün programlar. Onun önemli değil. Ben sadece diyorum ki buradaki izleyen kitlesinin huzurunu kaçırmasınlar. Bu kadar basit.
Bozmayın insanların huzurunu.
Bu kadar basit. İnsan huzurunu. Yoksa 100 kişinin arasında bir tane var.
Dinlemeyin ya da dinliyorsanız da
Ama insanların huzurunu kaçırıyor işte.
abuk subuk yorum yapmayın.
Ya yorum da yapsın.
Evet. Evet.
Bak dedim ki kalkıp da bir tane düzgün doğru bir yorum gelsin. Tamam mı? Bir tane yorum gelsin. Desin ki kardeşim sen bunu söyledin ama bak bunlar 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 oldu. Biz de buradan bunları kazandık. Sen niye böyle söylüyorsun desin.
Hı hı.
Ben ona DM'den kendi cep telefon numaramı veririm. Tebrik de ederim. Teşekkür de ederim.
Onların amacı eleştirmek değil zaten işte. Eleştirmek değil ki.
Onlar işte o aradaki bazıları klavye hokkabazlığı yaparak işte ben de buradayım.
Hı hı.
Bak işimi yapıyorum. İşte ben şuyum buyum.
Hı hı.
İşte muhalefete de muhalefetim.
Amirlerine kendini gösteriyor onlar. Amirlerine kendilerini gösteriyorlar.
Neyse. Neyse.
Diline sağlık sevgili Onur.
Herkese iyi hafta sonları diliyorum şimdiden.
Çok teşekkür ediyorum. İyi hafta sonları sana da.
İyi hafta sonları olsun.
Değerli Can Ataklı izleyenleri, hepinize bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yarın sevgili Nilgün Bakkaloğlu sizlerle birlikte olacak. Pazartesi günü de Can Bey tekrar yayında ve karşınızda olacak. İyi hafta sonları diliyorum herkese. Hoşça kalın.